Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir soru cevap videosuyla karşınızdayım. Burada tek değilim, yalnız değilim. Buz var, Berat var, Büşra var. Full kadro buradayız. Hem uzun zamandır böyle verimli sohbet edemediğimizi hissettiğim için hem de işte hayat sirkülasyonunda bir şeyler değişiyor, hayatım değişiyor. Hem bunları sizinle paylaşmış olmak adına hem de bazı yanlış bilgileri düzeltmek adına bir soru cevap videosu çekiyorum şu anda. Şimdi birçoğunuz zaten biliyor belki de kanala özellikle abone olanlar ama yeni gelenler için şöyle bir minik hızlı bir Zülal infosu geçelim bence. İsmim Zülal, 20 yaşındayım, 2003 doğumluyum. Burcum Kova, yükselenim İkizler. İstanbul'da yaşıyorum. Aslen Eskişehirliyim. 3 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Açık öğretimden görsel iletişim tasarımı okuyorum. Bu kısmı hızlıca geçelim. Sizin sorularınıza bakalım şimdi. Eskişehirlisin diye biliyorum. Neden İstanbul'a taşındın? Neydi yani orada olma sebebin? Güzel soru. Eskiden beri takip edenler zaten bilirler. Ben İstanbul'a çok sık gelip gidiyordum. Hem burada arkadaşlarım vardı hem işte işlerim vardı. O yüzden çok sık gelip gidiyordum. Ayın yarısında Eskişehir'deydim, yarısında İstanbul'daydım. Bu pandeminin başlarında, 2020'nin başlarında Eskişehir'de çok bunaldım. Zaten hepimiz o dönem çok bunaldık ama ben işte buraya gelemiyorum, arkadaşlarımı göremiyorum falan filan çok bunaldığım bir dönemde gelmiş bulundum. Ve sonra işte yasaklardan dolayı gidemedim, burada kaldım falan derken aslında hiç farkında olmadan <laughs> İstanbul'a yanlışlıkla yerleşmiş bulundum. Zaten hep hayalimdi işte İstanbul'da yaşayacağım, İstanbul'da yaşayacağım, 18 olayım gideceğim falan derken ufak ufak baktım ki yerleşiyorum. Arkadaşlarımla beraber yaşamaya başladım falan. En son hani artık annem dedi ki kızım bayağı sen İstanbul'a yerleştin, bir ev tutalım falan filana geldi muhabbet. Öyle olunca İstanbul'a yerleşmiş bulundum. Yani İstanbul'a taşınıyorum kararını aslında hiçbir zaman vermedim. Tamamen spontane gelişti ama zaten eninde sonunda olacaktı. Çünkü Eskişehirliyim. Eskişehir'i çok seviyorum ama işim gücüm burada dönüyor. Bir de şehri seviyorum. O yüzden de spontane bir şekilde İstanbul'a taşınmış bulundum. 3 yıldır İstanbul'dayım. İstanbul'da yaşıyorum. Yeni şarkı gelir mi? Yeni şarkı tabii ki de gelecek. Fakat benim için bu şarkı meseleleri biraz süreç yavaş ilerliyor. İşte gönlüme göre bir stüdyo bulmak, işte benim istediğim şeyden anlayacak insanlarla çalışmak, işte üretim aşaması falan çok benim hızlı olabildiğim süreçler değiller. Belki çok tecrübe sahibi olmadığım için de olabilir. O yüzden biraz yavaş ilerliyor o süreçler. Fakat hazırda demo kayıtlarım, işte yazmaya çalıştığım, yapmaya çalıştığım şeyler var. Tabii ki yeni şarkılar gelecek. Fakat böyle çok o anlamda seri üretimde değilim. Umarım bir gün olacak. Hazırda şarkılar da var. Gelecek. Klip de çekeceğiz. <laughs>
Kesinlikle.
Klip de çekeceğiz, şarkıyı da yapacağız. Hepsi olacak. Yeni şarkı gelecek. Umarım yakın bir zamanda, bu yıl bitmeden bir şarkı yayınlamak çok istiyorum size. Nasıl bu kadar enerjiksin? Benim en çok aldığım yorumlardan biri bu. Sevgili dostlar, ben de insanım. Tabii ki mutsuz olduğum, hiçbir sebep yokken bile böyle buhrana düştüğüm, bir şey yapmak istemediğim, evde sadece böyle tavanı izleyerek ölmeyi beklediğim günler tabii ki yaşıyorum. Ama bunları size yansıtmıyorum. Ben sosyal medyada daha gerçekten iyi hissettiğim, gerçekten bir şeyler yapmaya hevesli olduğum zamanlarımı paylaşmayı daha çok seviyorum. Yani sizi harekete geçirmek, belki biraz gülümsetebilmek, moralimin bozuk olduğu anları çok fazla paylaşmıyorum. Yani onu daha kendi içimde yaşıyorum. Mutlu olduğumda, enerjik olduğumda sizin karşınıza çıkıyorum. Siz de sanıyorsunuz ki ben hep çok enerjiyim, mutluyum. Hayat keşke öyle bir şey olsa anne.
Hayat böyle bir şey olsun anne. Herkes rahat bırak.
Ama hayat öyle bir şey değil tabii ki. Her zaman çok enerjik değilim. Sadece enerjik olduğumda karşınıza çıkıyorum. Neden ailenden ayrı bir evde kalmayı tercih ettin? Ailem Eskişehir'de ve orada ciddi bir kurulu düzen var. O yüzden onları benimle beraber işte İstanbul'a getirme gibi bir opsiyonum yoktu. Bir de çok fazla böyle ayrı yaşıyor gibi değiliz. Zaten işte Instagram'dan takip edenler bilir. Annem, abim çok sık gelip gidiyorlar. Ben onların yanına çok sık gelip gidiyorum. Aslında eski düzenimizden çok da bir şey değişmedi. Çünkü ben zaten gerçekten ayın yarısını İstanbul'da geçiriyordum. Ayda 2-3 defa onlar geliyor gidiyor. Aslında çok bir şey değişmedi yani hayatımızda. Bir de bence ayrı yaşamak güzel bir tecrübe. İşte bir evi çekip çevirmek, maddi manevi sırtlanmak ve bu deneyimi yaşamak bence güzel bir şey. Herkesin mutlaka deneyimlemesi gereken bir şey. O yüzden iyi olduğunu da düşünüyorum. Çok fazla onlardan böyle ayrı gayrıymış gibi de hissetmiyorum. Yani çok Eskişehir'deler, bir trenle 3 saatte hemen yanımdalar falan. O yüzden çok ayrı yaşıyor gibi hissetmiyorum. Ama aynı zamanda güzel bir tecrübe olduğunu da düşünüyorum. Gelecek planların neler? Ya bu soru hep beni çok geriyor ya. Yani geleceğe dair böyle çok ciddi planlarım olmak zorundaymış gibi hissettiriyor bu soru bana. Gelecek planlarım arkadaşlar, benim öyle çok büyük hayallerim yok. Yani şöyle tabii ki işte maddi manevi huzur içinde, refah içinde olayım, rahat edeyim. Tatlı bir hayatım olsun, münzevi bir hayatım olsun istiyorum özetle. Ama genel olarak sevdiğim işi yapıyor olmak ki şu an öyle. Sizinle paylaşım içerisinde olmayı, influencer olmayı falan çok seviyorum ama daha gerçek iş tecrübeleri istiyor gibiyim. Yani çok fazla şey tecrübe etmek istiyorum aslında özet olarak. Klasik bir 20 yaş hayaline sahibim. Yani dünyayı gezmek istiyorum. Kesinlikle dünyayı gezmeyi çok istiyorum. Yani böyle bir gezgin gibi sırt çantamı aldım gidiyorum falan gibi değil ama dünyanın her yerini görmek, farklı kültürler tanımak, farklı insanlar tanımak çok istiyorum. Bir sürü iş tecrübem olsun istiyorum. İşte bir kafe açayım, bir marka kurayım, hepsini deneyimleyeyim istiyorum. Ya bahçeli bir evde fena olmaz. 2-3 tane köpek koyacağım bahçeli bir ev. Tatlı olabilir. Kısacası böyle şeyler, geleceğe dair hayallerim. Sevdiğim insanlarla, sevdiğim işi yaparken gezmek, Ve birilerine faydalı olabilmek yani bu minvalde tatlış hayallerim var, gelecek planlarım var. Aşk mı para mı ya? Şöyle, çok yakın bir zaman dilimine kadar muhtemelen bu soruya aşk derdim ve bunu çok kalpten söylerdim yani. Aşk derdim yani. Ne yapayım parayı derdim. Çünkü parasızlık insanı mutsuz edebilir ama para insanı mutlu etmez. Buna çok inanıyorum. Fakat galiba hayatımın bu döneminde para da değil de iş yani. Başarı, iş. Daha tercihim olur aşktan ziyade sanırım. Çünkü aşkla alakalı düşüncelerim biraz değişmeye başladı. Aşkın artık böyle tatlı o filmlerdeki gibi o Hollywood efekt bir ürün olduğunu düşünmüyorum artık. Aşkın bir hastalık hali olduğunu, mantıklı hiçbir tarafı olmadığını, insanın gözünü kör ettiğini ve insanı salaklaştırdığını düşünmeye başlıyorum. Onun yerine daha böyle kaliteli bir saygı, sevgi üzerine kurulu bir ilişki biçimi okey ama aşk yani o kadar da aslında gerekli böyle lüzumlu bir şey değil bence. Dolayısıyla para diyebiliriz, iş de diyebiliriz. Aşk muhtemelen tercihim olmaz. Olmazsa olmaz dediğin ilk 3 şey. Şimdi bu çok genel bir soru. O yüzden nasıl cevap vereceğimi bilmiyorum. Büşra yandan yana bana bakıyor. Böyle kendini gösteriyor şu anda. Büşra! 2. Berat. <laughs> Ya herhalde annem derdim. Ya olmazsa olmaz da çok net bir soru. Her şeyin yokluğuna alışırsın en nihayetinde ama tabii ki annem benim için çok önemli. Ailem çok önemli. Arkadaşlarım, sevdiğim dostlarım benim için çok önemli. Bir meşgalemin olması benim için çok önemli. Boşluğa düşmemem gerekiyor. Benim sürekli bir şeyle uğraşmam gerekiyor. Bu küçük bir şey de olabilir. Yani bir şeyi boyamak ya da bir şeyi okumak olabilir. Ama boşluğa düşmek bana hiçbir zaman iyi gelmiyor. O yüzden sürekli bir şeyle uğraşmak benim için önemli, olmazsa olmaz bir şey. Temizlik yapmak bile olabilir yani bu. Basit bir şeyden bahsediyorum. İsmini nasıl telaffuz ediyorsun? Nasıl telaffuz edeceğimi bilmiyorum. Lalfizu. Yani ismim Zülal, Zülal, Zülal olarak telaffuz ediliyor. Mahlas kısmı da Lalfizu diye telaffuz ediliyor. En sevmediğin insan tipi, karakter, huy, davranış vesaire. Hepimizinkiyle aynıdır herhalde yani. İşte yalancı insanlar, ikiyüzlüler, bir de yüzsüzler var. İkiyüzlüler ayrı, yüzsüzler ayrı. İkisi farklı klasmanlar, ikisi ayrı cins, ayrı tür. Artık sanırım şeye de katlanamıyorum. Çok fazla böyle dünya görüşümün, hayat görüşümün aynı olmadığı insanlar. Önceden şey sanıyordum işte, herkesle bir şekilde orta yol bulurum, anlaşırım, konuşurum falan sanıyordum ama artık öyle çok katlanamıyorum. Yani hayata benim gibi bakmıyorsa, benim penceremden, en azından benim pencereme yakın bir pencereden bakmıyorsa artık katlanamıyorum ve gerek yok ya diyorum. Daha benim gibi düşünen insanlarla beraber olmalıyım diyorum. Farklı şeyleri dert eden insanlar, farklı problemleri olan insanlar. Yani artık hayatımda daha böyle aynı dertten muzdarip olduğum, derdimden halimden anlayacak ve aynı şeyleri kendine dert eden, problem eden ya da aynı şeylerle mutlu olduğum insanları barındırmaya özen gösteriyorum diyebilirim. Yani evet, boş insan tahammülüm yok diyebiliriz ama boş insandan kastım da başkalarının hayatlarını konuşan mesela hayatsız insan. Hayatsız insan tahammülüm yok. Yani gelir işte boş da yaparız, gırgır şamata da döner, geyik de döner, hepsine çok okeyim kesinlikle. Ama mesela sürekli bana başkalarının hayatlarıyla alakalı bir şeylerden bahseden insanlara artık tamam bak dedikoduyu severiz. Gıybeti severiz ama onun da bir dozu var. Yani sürekli sürekli başka insanlar, sürekli başka olaylar, sürekli bak ne yapmış, bak şöyle, bak buna artık katlanamıyorum. Onun dışında negatif insanlara da artık katlanamıyorum. Yani sürekli negatif basıyor. İşte hayatında bir derdi vardır, problemi vardır, bir sıkıntı vardır. Tabii ki makul bir süre konuşulur, yanında olursun, derdini dinlersin. Ne bileyim, karşılıklı negatif basıp durursunuz. Ama bazı insanlar sürekli negatif basıyor ve hani sanki senin pozitif olmanı istemiyor gibi. Çünkü kendisi iyi hissedemiyor ve seni de kendi tarafına çekmeye çalışıyor gibi yani. Ben iyi hissetmiyorum, sen de iyi hissetme der gibi bir halleri var yani. Bir noktada hani herkesin böyle silkelenip tamam ya okey hani çok negatif bastık biraz da güzel şeylerden konuşalım diyebilen insanlara ihtiyaç duyuyorum. Negatif ve sürekli hayatsızmış gibi başka insanların hayatını konuşan insanlara artık tahammül edemiyorum. Bu doğru. Felsefe kitabı önerin var mı abla, yoksa güzel bir kitap? Ben felsefe kitapları okumaya böyle roman formundaki kitaplarla başlamıştım. Çok daha bence anlaşılır ve sevdirmeye yardımcı oluyor. Şey gibi işte, simyacı gibi, hayvan çiftliği gibi bu tarz böyle daha hem küçük hem daha böyle hikayeler üzerinden felsefik mesajları veren kitapları önerebilirim. Yani Sophie'nin Dünyası'nı önerebilirim. Çok zaten külttür yani felsefeye girişte, üniversitede falan da galiba onu okutuyorlar diye biliyorum. Biraz kalın bir kitaptır ama roman formunda böyle tatlı tatlı giden varoluşsal sıkıntılarınıza yardımcı olacak bir kitap olacağına inanıyorum. Onun dışında işte dediğim gibi simyacıya bakabilirsin, hayvan çiftliğine bakabilirsin ve o minvaldeki kitaplara bakabilirsin. Kaç yaşındasın? En keyif alarak yaşadığın yaşın hangisiydi? 20 yaşındayım. En keyif alarak yaşadığım yaşım yaşarken öyle gelmemişti. Ama 15-16 yaşlarım. Kesinlikle yaşarken öyle değildi. Çok büyük problemlerim var. Çok mutsuzum, çok sıkıntıdayım falan zannediyordum. Ama şimdi dönüp baktığımda tam işte o ergenlik çağı, çok fazla bir sorumluluğun yok. Boş boş gezebilirsin, boş boş konuşabilirsin. Her şeyi yapacak özgürlüğün var falan. O şeyler çok tatlıydı ve işte İstanbul'a yeni gelip gidiyordum. İşte arkadaşlarım vardı falan filan. Çok aslında tatlı zamanlarmış düşündüğümde. Gerçekten keyif alarak yaşamıştım o yılları, 14, 15, 16 yaşlarımı. Ama yaşarken öyle değildi. Dönüp baktığımda öyle olduğuna karar verdim. Burnun estetik mi? Buna da bir açıklık getirelim sevgili dostlar. Yüzümde, vücudumda herhangi bir işlem yok. Dolgu, botoks, işte estetik gibi herhangi bir işlem yok.
Belki ilerleyen yaşlarımda ihtiyaç duyup da yaptırırsam zaten mutlaka sizinle paylaşıyor olurum. Bunu saklamam yani, size söylerim mutlaka. Şu an için yaptırmak gibi bir düşüncem de yok. Ama belki ilerleyen yaşlarımda şöyle bir 25'e 26'ya geldiğimde ufak tefek belki bazı dokunuşlar yaptırırım, bilemiyorum. Dizilerde oynayabilecek bir tarzın var. Teklif aldığın oldu mu? Dostlarım, hiç böyle kariyer planlamamı oyunculuk üstüne yapmadım açıkçası. İşte oyuncu olurum, işte oyunculuk hayalim var gibi bir düşüncem hiç olmadı. Ama mutlaka o set ortamını tecrübe etmek isterim. Bir projede yer alıp gerçekten içime sinen, kendime uygun gördüğüm, yapabileceğimi düşündüğüm bir teklif olursa bunu değerlendirip işte gerekiyorsa eğitim alıp, ki eğitim almayı zaten çok istiyorum. Kendimi geliştirmek adına istiyorum bunu. Böyle bir set ortamında bulunmak, bunu tecrübe etmek çok isterim. Fakat kariyer planlamam bu yönde mi? Değil. Seversem belki daha çok onun üstüne eğilip o yönde kendimi geliştirmek isteyebilirim ama şu an için işte mutlaka da olmalı gibi değil. Fakat tecrübe tecrübedir. Tecrübe olarak isterim. Top 5 gezmek istediğin yerler nereler? Ben böyle daha çok Avrupa'ya falan da çok okeyim. Tabii ki gidip görmek çok isterim. Komple bir Avrupa turu falan çok isterim. Bütün dünyayı gezmek istiyorum aslında, o ayrı ama daha çok böyle kültürel yerleri görmek çok istiyorum. İşte Bali'ye gitmiştim biliyorsunuz. Bunun mesela bir Tayland'ını da yapmak isterim. Fas'a gitmeyi çok istiyorum. Küba'ya gitmeyi çok istiyorum falan. Daha böyle farklı farklı kültürler, <laughs> farklı kültürler görebileceğim yerlere gitmeyi çok istiyorum. Küba'yı kesinlikle çok görmek istiyorum. İşte Fas'ı çok merak ediyorum. Marrakeş'i gezmek çok istiyorum. İşte Afrika çok okeyim. Safari çok okeyim. Daha çok bu tarzda. Top 5 işte yani bunlar olabilir. Japonya'yı da görmek istiyorum mesela falan. Kore. Güney Kore'yi de çok görmek isterim. Bu tarz buraları görmek istiyorum. Kuzey ışıklarını izlemek istiyorum. Her yere varım ya. Yani beni tutun koluna, hadi gidiyoruz deyin, ben okeyim. Hemen sırt çantam, valizim pıtı pıtı takılırım peşinize gelirim yani. Her yere varım. Tek yaşamakla ilgili biraz bahseder misin? Tek yaşamak bence çok güzel bir tecrübe. Videonun başında söylediğim gibi. İnsana çok şey katıyor gerçekten. Bir kere kendinle vakit geçirmeyi sevmene çok yardımcı oluyor. Ben mesela evde tek başıma vakit geçirmeyi gerçekten seviyorum. Keyif alıyorum. Güzel tecrübe. İşte evde bir sıkıntı çıkıyor, hemen onu nasıl çözerim falan. Böyle pratiklik tarafını da çok güçlendiriyor. İşte yemek yapmayı öğreniyorsun en basitinden. İşte fatura derdi o falan, bir sürü şey katıyor. Ama tabii ki negatif tarafları da var. Mesela bir hasta oluyorsun. Tabii ki eşimiz dostumuz var. Mesela geçen gün Büşra beni seruma götürdü. Ama bazen yalnız hissediyorsun tabii ki ya da bazen korktuğun geceler de olabiliyor. Ama bu güzelliklerin yanında böyle ufak tefek detaylar çok dert değil. Tek yaşamak güzel bir tecrübe, zor tarafları da var. Ama en önemlisi çok öğretici bir şey bence.
Açık öğretimden okumak zor mu? Ben liseyi de açık öğretimden bitirmiştim. Hiçbir zaman akademik hayata çok düşkün değildim. Çok böyle okulu seven bir çocuk, bir ergen değildim. O yüzden liseyi de açık öğretimden bitirmiştim. Üniversiteyi de açık öğretimden okuyorum. Yani hayattan ne bekliyorsun? Akademik hayattan ne bekliyorsun? Okuldan ne bekliyorsun? Değişir. Açık öğretimde tabii ki okulun böyle sosyal faaliyetlerinden yararlanamıyorsun. Kulüplere katılmak, işte Erasmus, geziler, ortam, network, bunlardan yararlanamıyorsun. Sadece bir diploma sahibi olmuş oluyorsun. Ama ben zaten dediğim gibi böyle akademik hayat, okul falan çok hiçbir zaman sıcak olmadığım için bence büyük nimet açık öğretim. Çünkü kendim evde çalışıp sınavıma girip diploma sahibi olabiliyorum. Ama eğer okulla alakalı daha farklı hedefleriniz varsa, bir network isteğiniz varsa mesela ya da kulüplerinden yararlanmak ya da işte okulun ve orada öğrenci olmanın, oraya gidip gelmenin imkanlarından yararlanmak istiyorsanız açık öğretim çok mantıklı olmayabilir. Hayatımla uyumlu bir şey olduğu için ben tercih ediyorum. Zor mu? Bence zor değil. Tabii ki biraz göz gezdirmen, biraz çalışman, biraz emek harcaman gerekiyor ama böyle inanılmaz zor değil. Bir sürü insan açık öğretimden okuyor. Gayet okunabilir, yapılabilir bir iştir açık öğretim. Evet, şimdilik bu kadardı. Ara ara böyle soru cevap videoları gelebilir. Minik hayat güncellemeleri yaparız. Çünkü sürekli değişiyoruz, gelişiyoruz ve ben sizinle sohbet etmeyi çok seviyorum. O yüzden arada böyle soru cevap videoları güzel oluyor. Çok teşekkür ediyorum sorularınız için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
İstemiyorsanız da olmayın be. Kurban olayım size. Hiç önemli değil. Canınız sağ olsun.